Engelliler çok özel insanlar. Ben de onlardan biriyim. Ve başımdan geçen bir anıyı, trajikomik bir anıyı paylaşmak istiyorum. O gün daha iyi anladım ne kadar özel bir insan olduğumu ve zaman zaman bir şeyleri daha güç yaptığımda ya da yapamadığımda engelli olduğum için üzüldüğümden dolayı kendimden utandım. Çünkü gördüm ki o gün kendisini normal diye nitelendiren sağlıklı insanlar en azından normal, anormal kavramı kime göre, neye göre o da tartışılması ve üzerinde gerçekten düşünülmesi gereken bir konu benim için. Ve bunu anlatmaya ansiklopediler bile yetmez. Ama asıl söylemek istediğim burada dışarıdan farklı göründüğümüzü biz zaten farkındayız. Ama bu biraz da bakanın bakış açısıyla alakalı. Benim çok sevdiğim, tanıdığım sağlıklı dostlarım var. Ve onlar kalpleriyle dünyayı görebilen insanlar. Ama bir de çok üzüldüğüm, kendilerine hani onlar bize zavallı diyor ya, benim de çok acıdığım zavallı insanlar var. İşte bu paylaşmak istediğim anım bunlardan biriyle ilgili. Böyle bir insanla tanışma şanssızlığı yaşadım maalesef. Gerçi benim açımdan şanssızlıktı ama onun açısından eğer kullanabildiyse ve umarım değerlendirebilmiştir, bir kazanımdı. İnsanlık adına en azından. Şöyle söyleyeyim, ailemle birlikte tatile çıkmıştık. Hani şifa niyetine de bir kaplıcalara gidelim dedik. Ama orada gördüm ki benden yaşça büyük olduğu için sırf aile terbiyemden dolayı, almış olduğum terbiyeden dolayı kendisine teyze diyeceğim diye hitap edebileceğim yaşta birisi, bir bayan. Ben havuzun kenarındayken torununu acele bir şekilde sudan çıkarmaya uğraşıyordu. Biz önce anlam veremedik. Yani hani ona göre anormaliz ama normal bir insanın yapacağı bir davranış değildi. İzliyoruz teyze ne yapacak diye. İşte teyze diyor ki eşine, hemen çocuğu oradan çıkar. Bak bu kız girerse ona da bulaşmasın.
Çok üzüldüm ya. Yani teyzenin gerçekten şifa bulmaya ihtiyacı var ama o kaplıcada biraz zor. Yani o daha ağır bir tedaviye ihtiyacı var. Ağır bir hastalığı var çünkü. Allah yardım etsin diyorum. Acil şifalar diliyorum. Ben babamdan rica ettim. Teyzenin yanına gittim. Dedim ki kusura bakmayın. Hani ben sizi biliyorum, bu yaştan sonra hayatınızı ne kadar değiştirebilirim. Değiştiremeyeceğimi de biliyorum. Fakat yine de söylemek istiyorum. Bu yaşa kadar maalesef ki öğrenememişsiniz ama engellilik bulaşıcı bir şey değil. Özellikle benim rahatsızlığım böyle bir şey değil. Eğer bunu merak ettiyseniz gelip sorabilirdiniz. Hani en azından cehaletinize verirdim. Ama bunun bir özürü bile yok. Teyze hakikaten çok rahatsızdı. Ben çok üzüldüm. Ailem sinirlendi. Annem babam. Tabii onlar anne baba içgüdüleriyle daha hassaslar bu konuda. Ben böyle insanlara artık sadece gülerek tepki vermeyi öğrendim. Hayat iyi bir öğretmen. Bazen dersleri ağır oluyor. Fakat verebiliyorum. Yani verdiğime inanıyorum. Sınavı geçtiğime inanıyorum. Daha bitmedi ama ben hayat diplomasını hak edenlerden olduğuma inanıyorum. Engellilerin çoğu bunu hak ediyor. Elbette ki yine her zaman söylediğim noktaya geliyorum. İnsan kendine saygı duyarsa, kendini değerli hissederse, özel olduğunu önce kendimiz inanıp kendimizi seversek gerçekten gerisi hikaye derler ya. Aynen öyle benim için. Aileme dedim canınızı sıktığınıza değmez. Biz buraya şifa için gelmedik mi? Bakın bir insana belki de şifa olduk. Her şeyde bir hayır var. Bu anıyı trajikomik diye nitelendiriyorum ben. Bilmiyorum sizler nasıl değerlendirirsiniz. Paylaşmak istedim dostlarım. Eminim dinlerken benim gibi gülerek dinleyenler de olacak. Sevgilerle. İyi ki engelliyim.